Şeker parayı cepten şeker yetiyor benim bu şeker ye. Bana şeker şeker. Ortan yayıncı seni.
Yap bir şov abi.
Sattıkça moralim düzeliyor yalnız, onu söyleyeyim. Peşin peşin söyleyeyim, sonra bozuşmayalım bak.
Tamam, bir tane alacağım şu şekerden.
Bir al, moralin düzelsin ki daha iştahlı söyleyeyim.
Tamam, ne kadar?
Sadece 2,5 abi.
Tamam, bir tane ver.
İşte cömert insanlar böyle olur. İnsan insana baka baka alır. Evet, biri yer diğeri bakar. Kıyamet ondan kopar. Hiç kime diniyor.
Versene.
Evet, çaya çorbaya doldur torbaya, hacıya hocaya, karıya kocaya, çoluğa çocuğa, yaşlıya gence herkesim helva. Camilere hoca, koca karılara koca buldurur bu helva demedi demeyin. Vay ben duymadım, vay ben görmedim, vay sen burada bağırmadın, vay anam hasta, babam yedi pasta, hoşa vardı tasta, falan filan, Inter Milan burada benden başka şekerci yalan. Diğerleri hep çakma, orijinali burada.
<laughs> Buyur abicim, helal olsun.
Hülya Avşar'ı güzelleştiren, Sabancı'yı zenginleştiren, Nalan teyzenin 60 yaşındaki kızına da koca bulan helva. Evet, kısmet açıyor bu helva, evde kalmışlara helva demedi demeyin. Aşık olamayanlar, arayıp da bulamayanlar, bulup da mutlu olamayanlar, en büyük aşklar pamukla başlar. Pamuk. Ama Fatma Gül'e de böyle saydım saydım almadı, başına gelmeyen kalmadı demedi demeyin. Moralim düzeldi mi?
Süper abi, sağ olasın.
Ben de sattıkça düzeliyor vallahi. Ne kadar şeker o kadar moral.
Tabii. Bir tane ara sıra sen ye.
Evet, ara sıra ben yiyorum ya zaten, baktım kimse almıyor, kendim bir reklam yapıyorum.
<laughs>
Buyur abi.
Bir tane kağıt helva.
E?
Bir tane kağıt helva.
Tamam.
Bir tane pamuk şeker.
Bir tane kağıt helva. Bundan mı bundan mı?
Bundan. Bundan. Ne kadar onlar?
2 lira abi. Al bakayım, moralin düzelsin. İşte cömert insanlar böyle böyle olur. Hadi insan insana baka baka alır. Biri yer diğeri bakar, kıyamet ondan kopar, hiç kime dinliyor. Baş ağrısına, diş ağrısına, boğaz ağrısına, gribe, nezleye, kalbe, kansere, ülsere, tansiyona, şekere de iyi gelir. Tam 32 harf vitamini var bunda. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G. 29 harften sonra Y, U, Y, X, L, W var. Değil mi? Demeyin. Bak gidiyorum. Peşimden çok koşarsınız ama ben uzaklara gitmiş olurum. Bak yetişemezsiniz. Hızlı giderim.